Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok kolay, yine çok güzel bir elbise dikeceğiz. Elbisem için penye, viskon penye kumaş kullanacağım. Toplamda 2 metre kumaş kullanacağım. Kumaşım hem enine hem boyuna esnek bir kumaş. Bu yüzden kumaşımı önce yıkadım, ütüledim ve enini boy olarak kullanacağım. Kumaşımı 4 kat yerleştirdim. Şimdi 4 kat kumaşım üzerinden çalışmaya başlayacağım. İstediğiniz boy yapabilirsiniz. Ne dikeceğiz? Çok güzel bir elbise dikeceğiz. Herkes kendi bedeninde dikebilecek. Hemen başlayalım. Arkadaşlar kumaşımın kenarından hemen dikiş payı çizgimi verdim. Ve bu çizgiden aşağıya 2 santim ölçümü aldım. Bu taraftan da 9 santim ölçümü aldım. Hemen yaka kavisimi veriyorum. Omuzum şöyle biraz düşüyorum. Şurada 2 santim düşme yaptım çizgiden aşağıya. Omuzum 10 santim. Şöyle çizdim. Omuzumdan aşağıya 22 santim koltuk derinliğimi buldum. İşaretimi aldım. Göğsüme göre çalışacağım arkadaşlar. Göğsümü baz alacağım. Bu 22 santim üzerinde göğsümü bulacağım. Hemen şuraya kesik çizgiler atıp göğüs ölçümü bulacağım yeri işaretliyorum. Göğüs bölü 4 artı 1 santim bolluk payı ya da artı 2 santim bolluk payıyla çalışabiliriz. Çok likralı bir kumaşla çalışıyorum. Hiç bolluk payı vermeyeceğim. Göğüs bölü 4 hesabımı yapıp ölçümü buluyorum arkadaşlar. Göğüs bölü 4 dediğim zaman 26-25'i buluyorum. Şöyle işaretimi alıyorum. Göğsüm burada. Koltuk derinliğim de buradaydı. Omuzumla burayı kapatıyorum. Şu arada bir kavis vermem gerekiyor. Riga cetvellerimiz bize çok yardımcı bu konuda. Hemen şuraya rigamın köşesini yerleştiriyorum. Çizgime de dikkat ederek koltuk altı kavisimi veriyorum.
Bedenimiz çıktı bile arkadaşlar. Şimdi bu elbisede şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Biraz bu tarafı kıvırayım. Etekten yukarıya doğru çıkacağım. Burası etek boyum arkadaşlar. Çizgimi aldım. Şurası da kıvırma payım. Etek boyu çizgimden 60 santim yukarıya hemen bir ölçü alacağım. Şöyle 60 santim yukarıya işaretimi aldım. Burayı hemen çiziyorum. Şimdi burada bir ölçü daha alacağım. Bu ölçüm de 50 santim arkadaşlar. 50 santimlik bir ölçü de buradan alıyorum. Şöyle burayı da belirliyorum. Etek boyumda da, eteğimde de 26 santimlik bir ölçü alıyorum. Arkadaşlar kalıbımız çıktı. İsterseniz sıfır kol çalışabilirsiniz. Eğer sıfır kol çalışırsanız koltuk derinliğini 20 santim alın. 22 santim aşağıda kalır. Koltuk altı biraz açık olur arkadaşlar. Şimdi hemen kumaşımın bir tanesini kaldırıyorum. Şöyle ön bedenimde şöyle 6 santim düşüyorum. Kumaşım 4 kat. Kumaş katları burada. Kumaşımın kenarından dikiş payımı çizdim. 16 santimi hemen şuradan alıyorum. Şuradan da alayım.
Şöyle kapatayım. Çok ayrıntılı, detaylı kol kalıpları var arkadaşlar. Lütfen oradan izleyin. Videonun sonuna bırakırım. Çok detaylı videolar var. 33 santim pazumu aldım. 3 santimde bolluk payı verdim. 36 santim. Hemen 36 santimi buldum. Şöyle mezuramı katladım. Yarısını bulacağım. 18 santim. 18 santimi buradan buluyorum. 28 santimden kol boyumu aldım. Hemen burayı da kapatayım. 16 santimden şu <laughs> ölçüyü çizdim. Şimdi hemen burasını şöyle kapatayım. Arkadaşlar burada da kol tepemizde 2 santim düz geleceğiz. Şöyle 2 santim düz geleceğiz. Şurada çok kolay bir yöntem yapabiliriz. Hemen şöyle şuradan şöyle gelir. Şöyle bir kavis vererek kol elimizi çizebiliriz. Ya da videonun arkasına bırakacağım. Çok güzel kol kalıpları var. Oradan da kol kalıbınızı nasıl çıkartabilirsiniz detaylı bulabilirsiniz arkadaşlar. Şurası biraz ince gibi oldu. Şöyle alıyorum. Böylece pratik bir şekilde de kolumu da çizmiş oldum. Kol kalıbım çıktı arkadaşlar. Hemen kolumun tam ortasından bir çıt aldım. İki katını açtım. Çıtım burada. Şurada bir parça kalmış. Yani çıt aldığım yer kolumun tam ortası. Yine ön bedende yaptığım gibi şuradan 1 santim içeriye giriyorum. Şöyle sıfırlayarak ön bedenimi biraz oyuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yan dikişleri kapattım, kollarımı taktım. Elbisemin görüntüsü bu şekilde. Çok güzel bir elbise olacak. Şimdi yakamızı çalışalım. Yakamı, mezuramı dik tutarak şu şekilde tüm yaka çevremi ölçtüm. Şöyle tamamını ölçtüm arkadaşlar. Benim yakam 51 santim geldi. Yakamdan 6 santim eksik bir parça kestim. Düz. 6 santim eksik. Arkadaşlar normalde 4 santim eksik kesiyorum ben yakam için parçamı. Fakat kumaşım çok likralı bir kumaş. 6 santim eksik kestim. Bunu biz kendimiz ayarlayacağız. Şimdi bu parçayı buradan kapatıyorum. Sonra katlıyorum. Ve omuz dikişimden başlayarak yakama yarım santimden şöyle dikip yerleştireceğim arkadaşlar. Yakamı biraz çekerek yakama yerleştireceğim. Yaka videosunu bu videomun sonuna bırakıyorum. Lütfen izleyin. Çok güzel bir yaka çalışması. Bence kimsenin anlatmadığı bir yöntem. Lütfen oradan yaka çalışmasını izleyin. Yakalarınız muntazam olsun. Hemen yakamı takıyorum. Arkadaşlar şalvar elbisemin son hali. İnanın çok şık, çok güzel bir elbise oldu. Sürekli istek geliyordu. İşte şalvar elbisemizi de çok kolay bir kalıpla diktik arkadaşlar. Evet, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videomun altına yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarınızda videolarımı paylaşarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.